Olamaz. Sihirli güçler.
Kalkan!
İtin. Ah. Ne kadar sihirli gücünüz varsa itin.
Aa!
Aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Biz öğretmeni vampir diye öldürdük ama gerçek hayatta da ölmüş olmasın.
Olabilir. Ya bu bir rüya vampiri ise işte vampir rüyasıysa?
Vampir rüyasıysa şu ana kadar bizim uyanmamız gerekiyordu.
Evet.
Çünkü diğer rüyalarda da işi bitirdiğimizde uyanıyorduk. Yoksa
Bu gerçek mi?
biz hiçbir zaman rüyada değildik ama o bize uyutmaya mı çalıştı?
Olabilir.
Hep seninle savaştık zaten. Tek yapacağımız şey var. Onu gerçekte de öldürmemiz gerekiyor.
Arkadaşlar. Evet. Sihirli güçlerimiz ama ne olacak? Olmayacak mı?
Demek ki bizim sihirli gücümüz de vardı. Biz zaten sihirli gücü az önce yapabildik. Ama şimdi de yapabilirsek ve onu evrenden kaldırıp dünya düzelebilir.
Evet. Biz de bir daha vampir rüyası görmek zorunda kalmayız.
Hadi başlayalım.
Çocuklar durun bir.
Dur, inanmıyorum sana.
Evet, ben de inanmıyorum.
Aslında.
Aa, bir şey söyleyeceğim, bir durun. Son cümlesi bize şifre olabilir miydi?
Belki olabilirdi.
Keşke öldürmeseydik. Aklıma fikir geldi. Bizim zaten sihirli güçlerimiz var. Onunla zamanı geri alabiliriz.
Evet, hadi.
Ama birleştirmemiz lazım. Onu geri alsın.
Zamanı geri atsın.
Zamanı geri al.
Zaman geri al.
Ya ben tutacağım. Bir dakika, bir şey geldi.
Şey geldi.
Nasıl çıkartacağız?
Makasla keselim.
Okulda makas olmalı.
Çantamda bak Hira.
Okulda illa makas olacak. Olamaz. Makas bulun. Makas. Makas. İçinde bir şey olmalı. Yoksa böyle bir şey bize gelmezdi zaten.
Kopart. Kopmuyor.
Bence oradan kes.
Kesilmiyor ki.
Ver ben keseyim.
Şöyle kopartabilir miyim? Kopardım. Bir şey yazıyor. Islanmış da. Demek ki çok eskiden yazıldı. Sevgili öğrencilerim. Hüküm altındayım.
Yani sevgili öğrencilerim hüküm altında altına alındım yazıyor.
Nasıl ya?
Biz öğretmeni yani boşuna mı öldürdük?
Zamanı geri alabiliriz diye düşünüyorum.
Evet, o zaman hüküm altına alan kişiyi de öldürüp öğretmenimizi e, eski haline getirebiliriz.
Ama zamanı geri alırsak da
Ama zamanı geri alırsak beyindeki tanıdığımız her şey gider.
Evet, sonra iki hakkımız vardı. İki hakkımızı da kullandık.
Evet. Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Düşünün, düşünün.
buldum.
Ne?
Onu hüküm altında alan öldür.
Buldum. Hüküm, altı, hüküm altında alan kişiyi öldürüp geri kavuşabiliriz belki.
Evet. Evet, ama ya kavuşamazsak?
Kavuşuruz, kavuşuruz. Hadi. Hadi.
Şey diyeceğim, en son öğretmenin burasında şey vampir şeyi vardı.